Burası Mersin'in Erdemli ilçesinin Pınarbaşı köyü. dört yüz hanelik bir köy. Limonun merkezi burası.
Lezzet-i Şahane'nin bugünkü aşçısı narenciyeleriyle meşhur Mersin Erdemli'den Meryem Davarcı.
Topalak yemeği yapacağım size. Bu yemek Mersin yöremize aittir. Düğünlerde yaparız, bayramlarda, asker yemeklerinde yaparız. Bulgurumuz, salçamız, unumuz, irmiğimiz, kimyon, karabiber, yumurta, tuz, et, nohut, soğan, yağımız var.
Topalağı evde denemek isteyenler için malzemeleri bir kez daha sıralayalım. beş yüz gram et, üç yüz gram nohut, beş yüz gram bulgur, iki yüz gram irmik, dört yemek kaşığı buğday unu, iki yemek kaşığı domates salçası, iki orta boy soğan, bir yumurta, kimyon, karabiber ve tuz.
Bu yemeğin yapılışı biraz zahmetli olduğu için nohutumuzu, etimizi önceden haşladık. Evde yapmak isteyen hanımlar önceden bunları haşlaması gerekiyor. Şimdi bulgurumuzu ıslıyoruz. Bunun biraz beklemesi gerekiyor. on beş yirmi dakika beklese iyi olur. Şimdi de irmiğimizi ıslayacağım. İrmik de bulgur gibi on beş yirmi dakika beklemesi gerekiyor.
Bulgurumuz kabardı, hazır. Şimdi irmiğimizi koyuyorum.
Bulguru ve irmiği ıslatan Meryem Hanım yaklaşık on dakika suyu çekmelerini bekliyor. Sonrasında topalağın harcını oluşturmak için baharatları ilave etmeye başlıyor.
Kimyonu koyuyorum. İsteyen kırmızı biber de koyabilir. Karabiberini koyuyorum. Tuzumuzu koyuyorum. Yumurtamızı. Şimdi yoğurmam lazım. Bunları yavaş yavaş birbirine yedirmek için karıştırıyoruz. Bunları biraz karıştırdıktan sonra ununu ilave ediyorum. Biz şu anda evimizin bahçesindeyiz. Limon bahçesindeyiz. Buralarda limon, portakal, mandalina yetişir. Biz limonla uğraşıyoruz. Yani genelde kışın olur ama yazın da sürekli meyvesi olur limon bahçesi. Ağırlık limon, mandalina olur, portakal olur, nar, incir, üzüm. Her çeşit meyvemiz olur. Akdeniz bölge, bölgesi olduğu için. Bunun yoğurma işi de tamam artık. Şimdi yuvarlayacağız. Arkadaşlarıma çağırayım, onlarla beraber yuvarlayalım. Arkadaşlar buyurun. Önce elimize bir parça alıyoruz. Sonra misket yapacağız. Biraz şey zahmetli olduğu için arkadaşlarla beraber yapıyoruz.
Kalabalık olursak daha iyi oluyor.
Kalabalıkta daha iyi yaparız bu yemeği.
Bu görümcem oluyor Selver. Bu da görümcem Fatma. O da arkadaş Saadet. Şu anda limonların tam mevsimi değil. Yedi veren diye bir cinsi var. O sürekli her yıl, yani her mevsim olur. Bu yemek yaptıktan sonra size yeni dünyanın mevsimi, yeni dünya toplayalım. Tam mevsimi şimdi. İkram ederiz.
Bir taraftan harcımız misketler haline getirilirken diğer taraftan da Fatma Hanım soğanları küçük küçük doğramaya başlıyor.
Topalaklarımız şimdi oldu. Fatma abla soğanları kavuralım şimdi ateşi yakıp.
Tamam. Şimdi ateşimizi yakıyoruz. Hmm. Eskiden kibriti iki tane çakan gelini israfçı diye beğenmezlermiş. O yüzden tek kibritle yakmaya çalışıyoruz.
Yok, daha var.
Soğanımızı koyuyoruz.
Hı.
Kaşığımızı
Kaşığımız.
biraz daha yağ ilave edebiliriz.
Tencerenin içine soğanları ilave edip üzerine de sıvı yağ gezdiren Fatma Hanım pembeleşinceye kadar soğanları kavuruyor.
Fatma abla soğan kavrulduysa salçasını da ilave edelim.
Bir kaşık salça koyuyoruz. Dört kişilik çorbamıza. Yine biraz kavuruyoruz.
Eti ve nohutu akşamdan haşlayan Meryem Hanım şimdi yemeğin lezzetini artırmak için soğana eti ve nohutu sularıyla birlikte ilave ediyor.
Etli nohutu haşladığımız suları içine koyuyoruz. No, şeyini koyacağız, topalağını. Karabiber kimyon koydun mu Fatma abla?
Koyalım.
Koyalım. Tuzunu da koyalım.
Tuzunu koyuyoruz. Göz kararı.
Karabiber koyuyoruz. Şimdi bu kaynayacak.
Yemeğimiz yaklaşık yarım saat kaynadıktan sonra üzerine topalaklar ilave ediliyor.
Bulgurumuz yumuşak olduğu için önce atarsak dağılır. Şimdi atmamız gerekiyor. Suyun iyice kaynaması gerekiyor. Fatma abla şunu biraz yardım eder misin? Şöyle de üzerine gelmesin. Yarısını koysak yeterli. Bir karıştıralım. Tenceremiz o kadar yeterli şimdi. Yemeğimiz kaynayacak şimdi, koyu bir kıvama gelince indireceğiz artık. Fatma abla sen buna bakar mısın? Ben dalından limon koparayım. Limon sıkmam gerekiyor içine. Limon her mevsim olur. Yedi veren cinsi özellikle. Burada çiçeği var. Meyvesi kışın olur şurası. Şurada az büyüğü var. Şu da hemen koparmaya hazır.
Meryem Hanım bahçesinden topladığı iki limonu da suyunu sıkıp yemeğe ilave ediyor.
Şimdi koyalım Fatma abla.
Alayım.
İndirelim artık. Pişmiştir. Yemeğimiz hazır servis yapmaya. Bizim Mersin'in meşhur topalak yemeği budur.
Yemeği servis etmeden önce topalak tarifine başlamadan sözünü verdiği yeni dünyaya geliyor sıra.
Bağbanlar onların bahçeleri ayrı ayrı olur. Böyle müsait bulduğumuz yerlerde az bir genişlik, geniş yer bulduğumuzda şey yapıyoruz, dikiyoruz.
Meryem Hanım eşi Yusuf Bey'le bahçesinden, dalından topladıkları yeni dünyaları da yanlarına alıyor, evinin avlusunda servise başlıyor.
Kayınvalidem, çocuklarım, eşim bu köyde yaşıyoruz. Limonla geçinip gidiyoruz. Buyurun, afiyet olsun.